Yapılacak olan hizmetlerin karşısında değiliz. Yapılan hizmetlerin yanındayız. Ama biz karşı olduğumuz taraf dün İstanbul'da üç tane ağaç kesildi diye bütün Türkiye'yi ayağa kaldıran zihniyeti aynı işlemi burada yaparken neden sessiz kaldığının ifade etmesini istiyoruz. Başka bir düşüncemiz yok. Biz her zaman <clears throat> yapılacak olan hizmetlerden, yapılacak olan çalışmalardan yanayız. Ama dün yer altına otoparkı inşa etmeyen anlayış, bugün burada alelacele bir, alelacele bir otopark yapmak için bu güzelim çamları, bu güzelim ağaçları, buradaki bütün bu ağaçların hepsini dün bir kısmını kaldırmışlar. Yine bir kısmını kaldırıyorlar. Maalesef ben bu kaldırılma talimatını verenlere de şu uyarıyı yapmak istiyorum. Bakın şimdi ağaç sökme e, makinesi geliyor. Çam ağaçları eğer bilmiyorlarsa bilenlere sorsunlar. Çam ağaçları iki yaşını geçtikten sonra başka yere dikilemez. Dikilse dahi tutmaz. O bakımdan bu çam ağaçları söküldükten sonra maalesef başka bir yere dikilmesi mümkün değil. Dikilse de kurumaya mahkum olur. Evet. Ya yeni makine göndermiş.